Sahada zeytin toplandıktan sonra ilk önce araçlarla beraber, plakası belli araçlarla beraber şeye geliyor. Ee, o gün teslim edilen doksan sekizinci parti olarak giriyor.
Hı.
Tariş'a burada kasaları teslim ediyoruz.
Hı. Evet.
Teslim fişini alıyoruz, temellüğü. Burada da sıkıldıktan sonra doksan sekizinci parti ne kadar yağ çıkmış, ne kadar zeytinimiz varmış.
Hı.
Şimdi burada dalıyla, yaprağıyla tartılıyor ya.
Hı.
En son bizim burada sadece zeytin tartılıyor. Kiloya zeytin kiloya giriyor.
Sadece zeytin tartılıyor.
Tart, yıkandıktan sonra, temizlikten sonra.
Yıkandıktan sonra yaprağını
Neyse, biz
Yani bu üreticinin
ayıkla, taşından ayıklandıktan
net bir şekilde
menfaatine bir şey.
Yürüyor.
daha önceki yıllarda bu hasatla ilgili ciddi anlamda kamuoyunda şaibeli şeyler dolanıyordu. Bu sene benim kulağıma hiç gelmedi. Teşekkür ediyorum. Bugüne kadarki göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı da, tarladan fabrikaya kadar göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Edremitli'nin bir tane zeytinini zebil etmemek için elimizden geleni yaptık.
Aynen.
Çaldırmamak için, talan etmemek için. Bir de şöyle bir şey var. Bizim bu önlemi almamız müstahsilin zeytinine de, üreticinin zeytinine de hırsızlığını düşürdük, geri çektirttirdik.
Ona da yansıdı. Olumlu anlamda yansıdı.
Bir de belediyemizden daha önce alıp da kötü amaçla toplamaya çalışanlar bizim belediyenin yerlerinin dışında üreticinin tarlalarına da girip zarar veriyorlardı. Bunun da önüne geçtik bu sene.
mağdur ediyor.
Edremitli'nin tek tane zeytinine kadar sahip çıkmak için gece gündüz elimizden geleni yaptık. Bu konuda da müdürümüze teşekkür ediyorum.
Yapmaya devam.
Renge baksana maşallah.
Maşallah. Ha.
Olsun, biraz süt de güzel. Bakma sen de bak.
Güzel güzel. Vermiyor.
Vermiyor. Orada temiz zeytin miktarı veriyor.
Buraya bildiriyor. on beş oldu mu atıyor oraya.
Atıyor.
Belediye başkanı mı?